Kütüphane ve Dokümantasyon Daire Başkanlığı 1961 yılında kurulmuş olup 1999 yılından bu yana yeni binasında hizmet vermektedir. Türkiye'deki büyük üniversite kütüphanelerinden biri olan Ege Üniversitesi Merkez Kütüphanesi'nde 234.828 basılı kitap, 257.817 elektronik kitap, 68.143 elektronik dergi ve 87 adet veri tabanı bulunmaktadır. Bu kaynaklardan yılda yaklaşık 1.500.000 kütüphane kullanıcısı yararlanmaktadır. Hizmete sunulan basılı kaynaklar, kütüphanede açık raf sistemiyle düzenlenip, e-kaynaklar web ortamında kampüs içerisinde serbest erişim, kampüs dışında proxy erişimle araştırmacıların kullanımına sunulmaktadır. Aynı anda 2106 kişinin yararlanabildiği kütüphanemizde kablosuz internet erişimi mevcuttur. Grup çalışma salonu, bilgisayar salonu, 214 kişisel çalışma karelleri, 4 adet serbest okuma salonu ve 5 adet sesli kitap kayıt stüdyosunun bulunduğu kütüphanede görsel işitsel materyaller koleksiyonu ve görme engellilere yönelik tarama çevirme, sesli kitap koleksiyonu hizmetleri de yer almaktadır. Ayrıca sağlık alanındaki materyallerin sunulduğu Tıp Fakültesi İhtisas Kütüphanesi, Türk Dünyası Halk Bilimi alanındaki eserlerin bulunduğu Profesör Doktor Fikret Türkmen İhtisas Kütüphanesi, Türk Halk Müziği ve Sanat Müziği eserlerinin bulunduğu Konservatuar İhtisas Kütüphanesi, Turizm ve Otelcilik konulu yayınların bulunduğu Çeşme Turizm Fakültesi İhtisas Kütüphanesi'nden ilgili kullanıcılarımız yararlanmaktadırlar. Üniversitemiz mensupları öğrenci personel kimlik kartlarını kullanarak kütüphanemizden yararlanabilirler. Ancak kütüphanemizde yayınların ödünç alınabilmesi için üye olma koşulu aranmaktadır. Öğrencilerimiz mezun olana kadar geçerli olan üyelikleri için kullanıcı hizmetlerinden veya web ortamından üyelik işlemini başlatabilir. Üyelikleri kullanıcı hizmeti onayından sonra aktif hale gelecektir. Üye olan kullanıcılar, lisans öğrencileri 14 gün süreyle 3 kitap, lisansüstü öğrencileri 14 gün süreyle 5 kitap, akademisyenler 28 gün süreyle 8 kitap olmak üzere kütüphanemizden ödünç alabilirler. Ödünç alınan yayınların uzatma işlemi şahsen kütüphaneye gelerek online üyelik işlemleri üzerinden veya telefonla yapılabilmektedir.